Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Türkmenistan'ın Fransa Büyükelçisinin karısına ve kızına şiddet uyguladığından şüpheleniliyor. Türkmenistan'ın Fransa Büyükelçisinin eşine ve on dokuz yaşındaki kızına şiddet uyguladığından şüpheleniliyor. Bu, on üç Mayıs'ta Fransız Le Parisien gazetesi ve Bağımsız Türkmen gazetesi Türkmen N V S tarafından bildirildi. Medya kaynaklarına göre, iddiaya göre olaylar çarşamba günü Paris'in on altıncı bölgesinde meydana geldi, ancak saldırgan olduğu iddia edilen kişinin özel statüsü nedeniyle sonuçları belirsizliğini koruyor. Bir polis kaynağına göre, Türkmenistan'ın Fransa Büyükelçisi'nin karısı, kırk altı yaşındaki yüksek rütbeli bir diplomatın kendisine ve on dokuz yaşındaki kendisine uyguladığı iddia edilen şiddet kullanımı hakkında akşam saat on yedi otuzda polisle temasa geçti. Yaşlı kızı, Le Parisien raporlar. Yayın, polis geldiğinde büyükelçinin evde olmadığını bildirdi. Fransız gazetesine göre, diplomatik dokunulmazlığı nedeniyle Türkmen diplomat hakkında soruşturma başlatıldı. Bir kadın ve bir kıza otelde geçici barınma hakkı verildi. Le Parisien şüphelinin adını vermedi. Türkmen N V S'e göre Suhohrat Jumaev, Türkmenistan'ın Fransa Büyükelçisidir.